Evet gençler, organik moleküllere devam ediyoruz. Bir diğer organik molekülümüz arkadaşlar vitaminler. Hangi atomlar var arkadaşlar? Karbon, hidrojen ve oksijen, bir de arkadaşlar azot atomları da bulunabiliyor diyoruz. Arkadaşlar bunlar enerji elde substrat olarak kullanılmazlar. Neden? Çünkü enerji vermezler. Enerji vermezler. Arkadaşlar bunlar nedir? Düzenleyicidirler. Arkadaşlar bunların düzenleyici görevi özellikle enzimlerden kaynaklanıyor. Ne demek hocam? Enzimler ne yapıyor arkadaşlar? Reaksiyonları düzenliyor, hızlandırıyor filan. Bunlar da arkadaşlar enzimlerin yapısına katılabildikleri için ne oluyor bu sefer? Bunlar da düzenleyici olarak görev yapabiliyorlar. ÖSYM mesela şöyle bir soru sormuş. Demiş ki vitamin enerji vermezler ama demiş vitamin almadığınız zaman neden enerji üretiminde sorunlar yaşıyorsunuz demiş. Ne diyeceksiniz? Kendi enerji vermiyor ama demek ki enerji sentezinden sorumlu bu enzimler falan filan var ya. İşte onlar arkadaşlar yapısına katıldığı için özellikle koenzim olarak bunlar arkadaşlar çalışmasını düzenlediği için bir nevi yani. Dolayısıyla bu reaksiyonlar da arkadaşlar düzenlemiş oluyor dolaylı olarak diyoruz. Yapıya katılmazlar. Dikkat edin, yani yapısal derken işte hocam enzim yapısına katılıyor dedik ama enzim yapıya katılan bir şey değil. Yani işlevsel proteindir enzimler. O nedenle arkadaşlar vitaminler yapıya katılmadıkları söylenebilir. Sindirime uğramazlar arkadaşlar. Yani vitamin aldığımız zaman arkadaşlar ne oluyor? Doğrudan bağırsaklardan kana karışıyor. Neden? Çünkü hücre zarından geçebiliyorlar. Biz neyi sindiririz arkadaşlar? Hücre zarından geçemeyen şeyi sindiririz. Hücre zarından geçebilirler. O nedenle arkadaşlar sindirime uğramazlar diyoruz. Arkadaşlar yüksek sıcaklık özellikle işte C vitamini falan yapısını bozabilir. Oksijene temas ettiği zaman arkadaşlar bozulan vitaminler var. Işıkla temas ettiği zaman arkadaşlar bozulan vitaminler var. Dolayısıyla bakın ışıkla temas ettiği zaman bozulan vitaminlerin bulunduğu besinleri falan ne yaparız arkadaşlar? Böyle koyu renkli kaplarda falan saklamaya çalışırız veya karanlık bir odada saklamaya çalışırız. Asit baz varlığında arkadaşlar ne yapabilir? Dediğimiz gibi bunların yapısını bozabilir. Metal ile temas ettiğinde bozulan vitaminler var. O yüzden mesela işte salatayı falan doğrarken porselen bıçakların kullanılması ve işte balı yerken tahta kaşıkla yenmesi falan arkadaşlar bunların vitaminlerin bozulmasının önleme noktasında etkili olduğu söylenebilir. Peki hocam bugün işte diyelim C vitamini ben alamadım. Vücudumda işte enzimler şunu diyebilir mi? İşte C vitamini bugün yok. Gel B vitamini biz seninle çalışalım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bir vitamin eksikliği başka bir vitaminle giderilemez. Bir mineralin eksikliği arkadaşlar başka bir mineralle giderilemez. Demir bugün alamadın işte magnezyum gel seninle çalışalım filan enzimler arkadaşlar bunu demezler yani. Biz vitaminler arkadaşlar ikiye ayırıyoruz. Yağda çözünen veya işte yağda eriyen vitaminler ve suda eriyen vitaminler. Arkadaşlar bunların özelliği ne yağda eriyen vitaminlerin? Fazlası karaciğerde Depolanıyor diyoruz. Eksikliğindeki belirtiler arkadaşlar geç ortaya çıkar. Neden? Çünkü almadım ben diyelim ki bunu. Ne olacak? Depo var zaten. Depodan kullanıyorum. Bunun eksikliğindeki belirtiler arkadaşlar erken ortaya çıkmıyor o yüzden. Daha geç ortaya çıkıyor. O zaman çok alayım o zaman eksikliği olmasın dediğin zaman arkadaşlar fazlası toksik etki gösterebiliyor. Mide bulantısı, ondan sonra hatta saç dökülmesine kadar varabilen yan etkiler arkadaşlar görülebiliyor diyoruz. Kimler bunlar arkadaşlar? Adek vitaminleri değil mi? Adek vitaminleri, yağda eriyen vitaminler. Arkadaşlar bunların birçok görevi var. Böyle birer cümleyle, tamam mı, bunları aklınıza tutabiliyorsanız tutmaya çalışın. Yani A vitamini dediğimiz zaman arkadaşlar işte aklımıza görme gelsin. D vitamini dediği zaman aklımıza kemik gelsin. E vitamini dediği zaman aklımıza ne gelsin? Mesela kısırlık gelsin. K vitamini dediği zaman aklımıza kanın pıhtılaşması gelsin. Bu şekilde birer cümleyle arkadaşlar bunları aklınıza tutmaya çalışabilirsiniz. Diğer türlü arkadaşlar bu vitaminler olsun, ondan sonra mineraller olsun, bunların bir sürü görevi var yani. Bunların hepsini aklınıza tutmanız zaten mümkün değil yani. Peki A vitamini arkadaşlar bakın görmede etkili dedik değil mi? Büyümede, üremede, bağışıklıkta, kan üretiminde, embriyonun gelişimi üzerinde filan arkadaşlar görevleri var diyebiliriz. Biz bunu arkadaşlar provitamin A olarak alıyoruz. Olarak alınır. Arkadaşlar provitamin A dediğimiz şey nedir? Beta karotendir. Karoten neydi arkadaşlar hatırlayın. Plastitlerden turuncu renk veren plastit. Turuncu deyince aklımıza hangi besin geliyor ilk önce arkadaşlar? Havuç geliyor. İşte havucun arkadaşlar görmeye nesi var? Etkisi var değil mi? Ne yapıyorsunuz siz arkadaşlar? Havuçla beraber karoteni yani provitamin A'yı alıyorsunuz. Daha sonra bu arkadaşlar karaciğerde ne oluyor? A vitaminine dönüştürülüyor. A vitaminine dönüştürülür. Peki A vitamini ne yapıyor arkadaşlar? Gözümüzde ışık azaldığı zaman ortamda arkadaşlar bu reseptörlerin hassasiyetinin artması gerekiyor ki ışığı algılayabilsin gözümüz. İşte bu hassasiyeti artıran arkadaşlar rodopsin denen bir madde salgılanıyor. Bunu arkadaşlar salgılanmasında görev alıyor. Sen bunu almadığın zaman ne oluyor? Yeterince almadığın zaman, ışık azaldığı zaman gözünün işte o reseptörün hassasiyeti artamadığı için bu sefer ne oluyor arkadaşlar? Az ışıkta göremiyorsun. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Gece körlüğü diyoruz. Tamam mı? Eksikliğinde az ışıkta görememe dediğimiz gece körlüğü görülüyor. Gece körlüğü görülür diyoruz. D vitamini arkadaşlar kalsiyum ve fosfatın bağırsaklarının emilmesi devamında arkadaşlar kemiklerde filan birikmesini sağlıyor. Dişleri depolanmasını filan sağlıyor. Arkadaşlar bu da provitamin D olarak alınabiliyor. Bakın provitamin D. Provitamin arkadaşlar D dışarıdan alınabilir. Dışarıdan alınabilir diyoruz. Tamam mı? Arkadaşlar bu provitamin D bizim derimizde ultraviyole ışığıyla sentezlenebilir. Aynı şekilde bakın provitamin D güneşten gelen arkadaşlar ultraviyole birlikte, ultraviyole ışığı ile birlikte, ışığı ile Deride sentezlenebiliyor diyoruz. Deride sentezlenebilir. Daha sonra arkadaşlar ne oluyor bu? Böbreklerde ve karaciğerlerde aktifleştiriliyor. Ve bu şekilde arkadaşlar D vitamini dönüştürülür diyoruz. Peki eksikliği olursa ne olur arkadaşlar? Eksikliğinde yetişkinlerde arkadaşlar ne oluyor? Kemik erimesi görülüyor. Kemik erimesi. Osteoporoz, osteomalazi diyebilirsiniz. Aynı şey değiller tam olarak ama siz kemik erimesi olarak bunları düşünebilirsiniz. Peki çocuklarda ne oluyor arkadaşlar? Kemiklerde eğrilik oluşuyor. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Eksikliğinde bakın çocuklarda raşitizm dediğimiz kemiklerde arkadaşlar eğrilik görülebiliyor. Arkadaşlar çocuğun bacakları mesela böyle dışa doğru parantez şeklinde de olabilir. Ya da işte böyle içe doğru X şeklinde de olabilir. Bu şekilde eğrilik görülebiliyor. Özellikle arkadaşlar böyle bodrum tarzı evlerde yaşayanlarda veya işte bizim Rize gibi yerlerde güneşin yetersiz olduğu yerler arkadaşlar. Buralarda arkadaşlar bu raşitizm görülebiliyor. Bunu önlemek için özellikle çocuklarda arkadaşlar D vitamini takviyesi, bu sağlık ocakları falan mutlaka bu doğumdan sonra annelere ulaşıp D vitamini takviyesi yaptırıyorlar diyebiliriz. Arkadaşlar E vitamini bakın deri sağlığı için gerekli. Bakın deri sağlığında etkilidir. Deri sağlığı üzerinde etkileri var. Üzerinde etkili. O nedenle arkadaşlar özellikle kremlerde falan bulunabiliyor. Başka üremede etkilidir arkadaşlar. Üremede etkili. Eksikliğinde arkadaşlar ne oluyor? Kısırlık görülebiliyor diyoruz. Özellikle arkadaşlar balıkta filan bol miktarda bulunur diyebiliriz. Kısırlık görülebilir diyoruz. K vitamini arkadaşlar kanın pıhtılaşmasında etkilidir diyebiliriz. Pıhtılaşmasında etkili. Eksikliğinde arkadaşlar kan geç pıhtılaşıyor. Eksikliğinde kan geç pıhtılaşır diyoruz. Peki diğer vitaminler arkadaşlar suda eriyen vitaminler. Bunların özelliği arkadaşlar depolanamazlar. Fazlası arkadaşlar idrarla atılır. Günlük alman gerekiyor bunu, tamam mı? İşte almadığın ne olur? Eksikliğindeki belirtiler erken ortaya çıkar. Depo yok ya. Burada arkadaşlar sadece B12 depolanıyor diyebiliriz. B12 vitamini var ya. Demek ki arkadaşlar bu yani C vitamini B ve C ya bu. C vitamini çok almanızın arkadaşlar çok fazla portakal yemenizin filan C vitamini yönüne arkadaşlar çok büyük bir katkısı yok. Fazlasını zaten idrarla beraber Karadeniz'e gönderiyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar günlük almanız gereken miktarı alsanız yeterlidir diyoruz. B grubu vitaminler. Arkadaşlar bunun B1'i, B2, B3'ü var, B5'i var, B7'si var, B9'u var, B12'si var, B17'si falan filan var. Bunların hepsini bilmenize gerek yok. Bunlar arkadaşlar genel olarak ne işe yaradıklarını böyle bir bahsedelim. Arkadaşlar bunlar enzimlerin yapısına koenzim olarak katılırlar. Enzimlerin yapısına koenzim olarak katılırlar. Yardımcı kısım yani. Enzimlerin aktivasyonunda görev alırlar diyoruz, tamam mı? Katılırlar. Başka ne gibi görevleri var arkadaşlar? Bunlar deri sağlığı üzerinde etkileri var. Deri ve saç sağlığı üzerinde etkilidirler. Etkilidirler diyoruz.
Özellikle arkadaşlar mesela pantotenik asit var değil mi? Panten var mesela, şampuan değil mi? Şampuan arkadaşlar vitamin kökenli bir isim verilmiş. B7 nedir arkadaşlar? Biyotindir. B9 nedir arkadaşlar? Folik asit. Dolayısıyla arkadaşlar bakın sinir sistemi ve devamlı arkadaşlar bakın sindirim sisteminin sağlığı üzerinde etkileri var. Sindirim sisteminin sağlığı üzerinde etkilidirler. Arkadaşlar kan yapımı üzerinde etkilidirler. Yani alyuvar sentezinde görev alıyor bunlar. Kan üretiminde etkilidir diyebiliriz. Üretiminde etkilidirler. Özellikle arkadaşlar bakın alyuvar yapımı diyebiliriz. Alyuvar yapımı üzerinde etkilidirler. Başka işte karbonhidrat, yağ, protein metabolizmasını düzenlerler. Şöyle düşünün. Burada enzimler görev alıyor değil mi? Bu dönüşümlerde falan filan. Veya işte atıyorum işte besinleri solunum reaksiyonlarına sokuyorsun. Oradaki enzimlerin arkadaşlar yapısına filan katılıyor. Aktivasyonunda görevli. Dolayısıyla karbonhidrat, işte yağ, protein metabolizmasının düzenlenmesinde etkili diyebiliriz. Başka hocam işte eksikliği olduğu zaman ne olur? İşte sinir sisteminde arkadaşlar sorunlar oluşur. B12 eksikliğinde ne oluyor arkadaşlar? Unutkanlık görülüyor değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar bakın eksikliğinde ne olur? Hastalıklara bakalım. Arkadaşlar beriberi dediğimiz bir sinir hastalığı görülebilir. Başka pellagra dediğimiz arkadaşlar daha çok deriyle alakalı bir hastalık görülebilir. Alveolar yapım üzerinde etkili olduğu için eksikliğinde ne olur arkadaşlar? Anemi yani kansızlık görülebilir diyoruz. Kansızlık görülebilir. Bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum B vitamini ile ilgili. Peki geldik arkadaşlar C vitaminine. Arkadaşlar C vitamini zaten vücudun direncini artırıyor diyoruz değil mi? Vücudun hastalıklara karşı direncini artırır diyoruz. Özellikle soğuk algınlığı falan bu durumlarda ne yapıyoruz? Bunu bol miktarda kullanıyoruz. Bağ dokunun arkadaşlar güçlendirilmesinde etkisi var. Bağ dokunun güçlendirilmesinde etkili. Arkadaşlar eksikliğinde ne oluyor? Bağ doku zayıflıyor ve hangi hastalık ortaya çıkıyor arkadaşlar? Eksikliğinde skorbut hastalığı görülüyor. Skorbut hastalığı, diş eti kanamaları, dişlerin işte çekilmesi falan gibi düşünebilirsiniz. Diş eti kanamaları şeklinde kendini gösteren bir hastalık. Arkadaşlar genellikle vitaminler için şu cümleyi de kurabiliriz. Arkadaşlar vitaminler antioksidan olarak görev alıyorlar. Antioksidan. Ne demek hocam antioksidan özellikli olmak? Arkadaşlar oksitleme önleyici demek. Şöyle kabaca arkadaşlar bilimsel olmayan bir şekilde şöyle ifade edebiliriz. Arkadaşlar diyelim ki bazı serseri moleküller var. Gidiyor işte vücudumuzdaki moleküllere işte saldırıyor falan. İşte bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Bunları tutarak oksitlemeyi engellemiş oluyor diyebiliriz. Tamam, bu serseri moleküller. Bu serseri moleküller arkadaşlar ne yapabilir? Gidip DNA falan işte dengesini bozup kansere falan da neden olabilir. Genellikle arkadaşlar bu antioksidanların kanser önleyici özelliği savunuluyor. Kanser önleyici olduğu düşünülebilir. Tamam mı? Vitaminler arkadaşlar Bu şekilde genel bir özelliği var diyebiliriz. Özellikle E vitamini ve C vitamini için bu cümleyi kurabiliriz. Antioksidan özelliktedirler diyebiliriz. Arkadaşlar kalın bağırsağımızda bakteriler hangi vitaminleri üretiyor? B ve K vitamini üretiliyor değil mi? Bakın bizim bağırsağımızda B ve K vitamini üreten bakteriler var. ÖSYM tabi hemen soru yapıştırmış. Demiş ki ağır antibiyotik tedavisi gören bir insan. Yani doktor sana işte 1500 mg antibiyotik yazmak zorunda kaldı. Ne oluyor arkadaşlar? Antibiyotik ne yapıyor? Tabii ki bakterileri öldürüyor. İyi de bu bağırsağımızda bulunan bakterileri de öldürebiliyor. Bu sefer ne oluyor arkadaşlar? Bu bakteriler azaldığı için sen de işte B vitamini ve K vitamini eksikliği görülebiliyor. ÖSYM demiş. Demiş ki işte bu antibiyotik tedavisi gören bir insanda aşağıdaki hangisi görülebilir? İşte kanın pıhtılaşmasına sorunlar olabilir. Hocam ÖSYM ne kadar kazık soruyor ya falan değil mi? Ne alakası var antibiyotikle işte kanın pıhtılaşmasının? İşte arkadaşlar buradaki bakteri azaldığı zaman sen K vitamini eksikliği çekiyorsun. Bu sefer ne oluyor arkadaşlar? K vitamini eksikliğinde kanın pıhtılaşma sorunları ortaya çıkıyor. İşte kansızlık görülebilir demiş. Ne alakası var hocam? İşte B vitamini azalırsa değil mi? Buradaki bakteriler azalırsa bu vitamin eksikliği görülebilir. Dolayısıyla sen de kansızlık görülebilir diyoruz. Burada arkadaşlar bağ kurabilirsiniz. Genellikle arkadaşlar doktorlar ne yapıyor? Antibiyotik tedavisi verdikleri zaman bu şekilde ağır yanında vitamin kompleksi de yazıyorlar diyebiliriz. Evet gençler, böylece vitaminleri tamamlamış olduk. Karbonhidratlar anlattık, yağlar anlattık, proteinler anlattık, vitaminler anlattık. Enzimlerden bir sonraki derste devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.